Bu gramajdan ve arkaya dönmüyor. Bunun makinesi insan. Yani güzel. Ben hem anne hem baba tarafından milli mücadele zamanında Sivas Kongresi'nde Atatürk'ü misafir etmiş ailenin bir ferdiyim.
Ee, biz orada e, tabii bizim sülale her alanda usta olduğu için ve ağırlamada da yemekte de her şeyde usta olduğu için soyadı kanunundan sonra usta soy ismini alıyoruz biz. Burada da tabii biz e, şöyle de bir onurluyuz. Milli mücadele zamanında e, Atatürk'ü Sivas'ta misafir etmiş ailenin bir ferdi olarak da kıvanç duyuyoruz. Ben, babam, dedem ve onun babası olarak dört nesildir e, bu mesleği icra ediyoruz biz. Sivas köftesinin özelliği şu, içerisinde sadece et ve tuz var. Yalnız bu Sivas'ın eti ve Sivas'ın tuzu. E, bu alandaki hayvanların yaylımı, otlaması ve Sivas'taki kekik ve çiçeklerin reyhası ete ayrı bir lezzet katıyor. Tabii tuzumuz da mineralli, kaya tuzu, mineralli tuz olduğu için ikisinin birleşmesi sadece et ve tuzdan yapıyoruz. Tabii bunu benim dedelerim icat ediyor. Diyorlar ki et sade yenir, et ve tuz. Biz büfteğe kıyma halini yapıyoruz ve etin gerçek lezzetini almış oluyorsunuz. Tabii diğerlerinden ayıran en büyük özellik bu Sivas'ın sadece et ve tuzdan oluşu köftenin. Sektöre göre normalde tezatlı bir olay. Hani hem kirlisin hem yemek içme sektöründesin. Şimdi bu şöyle bir seyyar arabadan gelmeyiz. Biz çalıştığımız zaman üstümüz illaki kirleniyor. Çünkü yağ ile uğraşıyoruz, gıdayla uğraşıyoruz. Ne bileyim işte ürünün salçası değiyor, yağı değiyor. Bizim üstümüz sürekli kirlidir. Ama biz alın terimizde hani kirlenmek güzeldir böyle. Bizimki seyyar arabadan gelen bir olay. Tabii ki kirleniyorsun, akşama kadar çalışıyorsun falan. Oradan gelen bir hikayesi var. Tabii e, babam da e, bu köfteyi zirveye taşımış bir kişi. Ben de onun oğlu olmaktan iftihar ediyorum. Evet, Kirli Ahmet'in oğluyum. Bunu her yerde kendimi tanıtırken öyle tanıtıyorum. Ben Kirli Ahmet'in oğluyum diye. Bu bir yaşam biçimi bizim. E, bu köfteyle biz hemhal olmuş insanlarız. Bazen gözümüz görmüyor, üstümüz mü kirleniyor. Yani meşakkatin içerisinde miyiz pek algılamıyoruz ama seyyar arabadan ki kalan olay kirli önlüğün bir hikayesi var. Oradan Kirli Ahmet olarak kalmış.
Köfte biliyorsunuz hani harçlı bir mamul. Yani eti çoğaltma olayı. Yani içerisine ekmek, maydanoz, soğan falan koyar, eti çoğaltırsınız. Bizimkiler diyor ki et sade yenir ve diyorlar ki biz sadece tuzla yapacağız bunu ve içerisine hiçbir katkıda koymayacağız diyorlar. Ama aynı lezzet, e, elimizden geldiği kadar hiç bozmadan bu lezzeti süre getiriyoruz ki o zaman da e, köfteler büyük, her biri otuz otuz beş gram, halen de aynı. Halen sadece tuz konuluyor. Halen e, hayvanlar bizim istediğimiz şekliyle besleniyor. Yani seçiyoruz kendi kesimlerimiz. En az bir e, yüz yüz yirmi yılı var. Çünkü ben zaten şu an kırk dört yaşındayım. Babam yetmiş beş yaşında. Hani dedem rahmetli ve onun babası. E, uzun yılların bir eseri var. Tabii e, ondan önce bunlar zaten normal lokantacı. Yani her yemeği yapıyorlar ama araya köfteyi katıyorlar. Babam da köftede ilerliyor. Hani bütün şey var, sanat var bizde de. Ama lokomotif köfte olunca köfteci olarak anılıyoruz. Yani benden sonra veya kardeşimden sonra inşallah içimizden biri yapar ve beşinci nesil olarak devam eder.